Bırakmadınız ki o yavşağı bir pencereden aşağı atayım.
<laughs> Allah Allah. Seni kim tuttu koçum?
Kimse.
Güvendiğimiz dağlara kar yağdı. Ne yapacağız şimdi?
Arkadaşlar, kafanızı yormayın. Benim bir fikrim var. Tolga'ya gerekli parayı nereden bulacağımızı biliyorum.
Nereden bulacağız?
Tekin Güvenoğlu'ndan.
Ne diyorsun oğlum? İyi misin sen?
Ya iki dakika dinle be Tezcan. Arkadaşlar, bu piçin bankası yok mu abi?
Var. Hatta mağdurları bile var.
Ha ben de onu diyorum işte.
Yani biz şimdi banka mağdurlarına mı katılacağız?
Ya ne salaksınız be abicim ya. Bankayı soyacağız.
Yanlış iş usta. Bundan önceki cezaları da kıçımıza bağlayıp on seneyi takarlar söyleyeyim. Zaten şaşka zaaftan yararlandık. Riskli iş olmaz.
Başka çaremiz yok. Ya giyeriz siyahları, çekeriz maskeleri, alırız kuru sıkıları. Gider yaparız bu işi abi. Son kez.
Aslında bu Tekin her şeyi hak ediyor ama benim de maçam yemiyor bir artist.
Arkadaşlar, bakın zamanımız yok. Başka da çaremiz yok. Başka fikri olan varsa söylesin.
Ee, yani benim bir fikrim yok da. Bu iş bana da biraz sakat geliyor be Murat.
Son sözünüz bu mu beyler?
Burada basın. Bu bir soygundur.
Ta- tamam ya. Bu kadar panik yapmayın. E, şu tarafa geçin. Ablacığım geçsene şu tarafa. Git git git.
Aman aman şöyle oturun ablacığım siz. Ama yavaş yavaş yavaş.
Mazhar, Fuat, Özkan. Paraları toplayın.
Tamam Bahattin abi. Ya isim vermek yok dedik be kardeşim. Ne salak adamsın sen Kamil.
Sen de isim vererek konuşuyorsun Murat.
Tamam uzatma Tezcan. Paraları toplayın.
Kimse kımıldamasın dedim. Kalk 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 kalk. Amca kasa nerede kasa? E bu kasa bayıldı.
Ya Kamil oğlum baban yaşındaki adama bağırılır mı lan? Böyle mi banka soyulur?
Bak.
Murat'ım.
Efendim abi.
Bizimkiler kasada kapalı kalmış. Bir zahmet açıver onları.
Tamam abi. Tamam. Ben şimdi geliyorum. Tamam tamam geldim, panik yapmayın lan. Şifreyi söyleyin. Ne? Yavaş yavaş. Evet. Sekiz iki. Ya oğlum maskenizi kapatsanıza be. Ya ne salak adamsınız siz ya.
Oğlum ben içeri girdim. Bu salak da girdi. Sonra kapı kendiliğinden kapandı, iyi mi?
Ne olmuş? Vurma mı lazımdı?
Ya hadi abicim hadi çıkalım bir an eve. Ya siz paraları almadınız mı?
Aa, paraları almayı unuttuk bak.
Allah'ım sen bana sabır ver ya. Alın şunu alın çabuk hadi hadi çabuk.
Ya abla kusura bakma ya.
Tamamdır bu iş. Bas gaza. Gene ne oldu lan?
Stop etti. Hayda.
Alo, alo Salih abi benim. Ben Bahattin abi. Abi sana bir şey soracaktık. E, bu pasaport işlemlerini siz hallettiniz mi? Hallettiniz. E, süpersin abi. Abi Tolga'nın işi tamamdır. Gidiyorsunuz abi. Abi siz bir saate kadar havaalanında olun. Biz de geleceğiz. Evet. Evet abi şu anda anlatamam yoldayız. O, onların da sana selamı var.
Aleykümselam.
Görüşürüz Salih abi. Huh. Sevindi adamcağız ya. Sevindi ya.
Polis! Eller havada hemen çıkın!
Buyur. Yat yere. Yatın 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 yatın. Kimse kalkmasın lan!
Babalar, bunlar sahte polis çıktı. Silaha bak, su silahı.
Ne diyorsun ya? Püh! Lan harbiden bu memleketin çivisi çıkmış iyi mi?